DENİZLİ Belediye Konservatuarı Türk Sanat Müziği Korosu tarafından Pamukkale Üniversitesi Kongre Kültür Merkezi'nde sanat müziği sevenler için unutulmaz bir konser düzenlendi. DENİZLİ Belediye Konservatuarı Türk Sanat Müziği Korosu sanat müziği sevenlerden büyük beğeni aldı. Pamukkale Üniversitesi Kongre ve Kültür Merkezi'nde düzenlenen konsere DENİZLİ Vali Yardımcısı Ekrem Büyükata, DENİZLİ Belediye Başkan Yardımcıları Ali Değirmenci, Şamil Çınar ve Sezai Günalp, Türk Sanat Müziği besteleri ile tanınan Doktor Metin Vural ve Hayri Nisa Aydınlıoğlu ile çok sayıda sanatsever katıldı. DENİZLİ Belediye Konservatuarı Türk Sanat Müziği Korosu'nun sahne aldığı konseri DENİZLİ Belediye Konservatuarı Türk Sanat Müziği Koordinatörlüğünü üstlenen emekli TRT sanatçısı Şef Selim Öztaş yönetti. İki bölümden oluşan konserde birbirinden güzel sanat müziği eserleri seslendirildi. 23 eserin büyük bir coşku ile söylendiği konserde sanat müziği severler unutulmaz bir gece yaşamış oldu. Konserin sonunda kısa bir konuşma yapan DENİZLİ Belediye Başkan Yardımcısı Ali Değirmenci, bu kadar güzel bir programın ardından kelimelerin kifayetsiz olduğu aşikardır. Ben sadece bu güzel gecenin hazırlanmasında, sunumunda büyük emeği olan şefimiz Selim Öztaş'a, solist arkadaşlarımıza, korodaki arkadaşlarımıza ve saz sanatçısı arkadaşlarımıza şükranlarımı sunuyorum dedi. Konuşmaların akabinde DENİZLİ Belediye Konservatuarı Türk Sanat Müziği Korosu adına bestekar Doktor Metin Vural ile Hayri Nisa Aydınlıoğlu'na DENİZLİ Vali Yardımcısı Ekrem Büyükata ile DENİZLİ Belediye Başkan Yardımcısı Ali Değirmenci tarafından çiçek takdim edildi.